Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün 10 Kasım, sizin de bildiğiniz üzere Atatürk'ün 85. ölüm yıl dönümü. Biz de bunun için Atatürk'ü anma sınıfça bir gösteri yaptık. Onun için şimdi size göstereceğiz. Çekmiştik zaten. O zaman size iyi seyirler. Videonun devamını bizim gösterimizi izleyeceksiniz. Bay bay. Görüşmek üzere.
Bye.
Kaç para?
Her on Kasım hüzünlenir, sana taşar hep seni anan. Her 10 Kasım hüzünlenir, sana taşar hep seni anan. İnsanların kurtuluşta cenk ederek savaş açtı karanlığa, ışık saçarsın sen tek yürek. Savaş açtı karanlığa, ışık saçarsın sen tek yürek. Kasım sağlarında ayaklıdır 9-5 gece, siren çalar fabrikalar, Anıtkabir'de yollar taşar. Siren çalar fabrikalar, Anıtkabir'de yollar taşar. Atatürk, Mustafa Kemal, çok yaşarsın ilelebet. Sonsuza dek, sonsuza dek, sen her zaman kalbimizde. Sonsuza dek, sonsuza dek, sen her zaman kalbimizde.